Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, İzmir Milletvekili İbrahim Akın'ın Eylül iki bin yirmi dörtte sorduğu soruya Ekim iki bin yirmi dörtte yanıt verdi. Milletvekili Bakan'a, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Nisan iki bin on sekiz tarihinden bu yana toplam kaç metrekare alanın orman sınırı dışına çıkarıldığını sormuştu. A K P iktidarlarının Orman Kanunu'nda yaptığı onlarca değişiklikten birinin tarihi on dokuz Nisan iki bin on sekizdi. Soru önergesinin miladı bu yüzden bu tarihte. Bu tarihte Cumhurbaşkanı tarafından belirlenen alanların orman sınırı dışına çıkarılabilmesinin önü açılmıştı. Bakanın yanıtında sunduğu rakam seksen milyon iki bin beş yüz kırk dört metrekareydi. Bu yanıtın tersi bizleri esas bilgiye götürüyordu. Bakan diyordu ki aslında en az kırk milyon bin iki yüz yetmiş iki metrekare ormanlık alan orman sınırı dışına çıkarıldı. Çünkü Orman Kanunu'nda yapılan değişikliğe göre bir metrekare alan Cumhurbaşkanı kararıyla orman sınırları dışına çıkarılıyorsa eğer iki metrekare alanın Orman Genel Müdürlüğü'ne orman tesis etmek üzere tahsis edilmesi gerekiyordu. Bakan seksen milyon metrekare alanın Orman Genel Müdürlüğü'ne bu yolla tahsis edildiğini açıkladığına göre altı yıldır yürürlükteki kanun ışığında en az kırk milyon metrekare ormanlık alan orman sınırı dışına çıkarılmış demekti. Türkiye'nin ormanlarında yaşananlar sadece bu değildi. Kısa Dalga ormanlarda neler olduğunu araştırdı. Mesela tamamı Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ve Türkiye Ormancılar Derneği'nin verilerine göre en az kırk milyon metrekare ormanın orman sınırları dışına itildiği dönemde iki nokta iki milyon metrekare alan yangınlarda yok olmuştu. Yangınlar ciğerlerimizi yakıyordu. Ormanların neden korunamadığı, yangınla mücadelede teknik yetersizlikler, söndürme uçakları, gece görüşlü söndürme helikopterleri hepsi her zaman tartışılan sıcak konular. Ama Cumhurbaşkanı'nın tek bir imzasıyla orman olmaktan çıkarılan alan miktarı, yangınlarla yok olan orman alanının yirmi katıydı. Cumhurbaşkanı'nın bir imzası alevlerden yirmi kat daha yakıcıydı. Ya da uzmanlar dumansız yangın diyor. Orman alanları ormancılık dışı faaliyetlere açıldığında ormanlar yanıyor ama bu kez duman çıkmıyor. Mesela madencilik. Veriler iki bin on iki iki bin yirmi üç yılları arasında madencilik faaliyeti için yüz sekiz bin altı yüz elli bir hektar orman sayılan alanda izin verildiğini gösteriyor. Tüm faaliyetler için orman alanlarında verilen izinler bunun kat kat fazlası. Tüm veriler orman sayılan dört yüz on yedi bin beş yüz seksen altı hektar alanda ormancılık dışında faaliyetler için izin verildiğini gösteriyor. Bu veriler iki bin on iki iki bin yirmi üç yıllarını kapsıyor.
Aynı dönemde iki yüz kırk üç bin yüz yetmiş bir hektar alanın orman yangınlarında yandığına işaret ediyor. Yani neredeyse yanan alanların yaklaşık bir nokta yedi katı kadar alan ormancılık dışı faaliyet için katlediliyor. Yani faaliyet izinleri ormanları yangınlardan çok daha fazla yok ediyor. Tüm bunlar ne için? Uzmanların da sivil toplum kuruluşlarının da yanıtı tek. Ormanların orman sınırı dışına çıkarılması, ormanların ormancılık dışında madencilik gibi faaliyetlere açılması gibi izinlerin, tahsislerin tek bir amacı var. O da para. Ormanlık arazilerin sağladığı rant geliri başka bir hesap. Ama işin bir başka maddi boyutu daha var. Buna göre iki bin on iki yılının sonundan iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar A K P iktidarları tarafından orman alanları üzerinde kamu yararı adı altında verilen yapılaşma izinlerinden Orman Genel Müdürlüğü'nün bütçesine yirmi altı milyar yedi yüz altmış bir milyon liradan fazla gelir kaydedildiğini söylemek mümkün. Yine Orman Genel Müdürlüğü'nün kendi verilerinden hareketle iki bin on iki yılından iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar ormancılık faaliyeti dışındaki faaliyetlere toplamda dört yüz on yedi bin beş yüz seksen altı hektar alan üzerinde izin verilmişti. dört yüz on yedi bin beş yüz seksen altı hektar orman arazisi üzerindeki yapılaşmanın karşısında kazanılan para on iki yılda yirmi altı nokta yedi milyar lira.